Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Çünkü Cebel'den döner, Cebel Arafat'tan döner. Orada bir yer vardır, oraya gelir. Şeytan için taş toplarlar falan derler. Orada yatarlar. Seherden olduğu zaman da ezan okurken kalkarlar. Namazlarını kılıp bir dua ederler. Buna Meş'er-i Haram'da diyorlar. O haram bölgesinde yaparlar. Bu elimizden gitti kardeşler. Herhangi hacıya sorarsan sor, yok o da geçip gidiyoruz. Niye? Ya senin mezhebinde farz yerindedir. Bunu niye bırakıyorsun? Böyle yapıyorlar. Hocalar, müftüler böyle fetva veriyorlar. Ya bu apaçık bir şeyin fetvasını aramak da nedir bu? Burada efendim gece akşam namazıyla yatsı namazı birleştirerekten namaz kılmak ve 71 tane taş toplamak. Ondan sonra da orada geceyi geçirip şafak atarken sabah namazını kılıp etmek vardır. Onların üzerine Hanefi mezhebinde olduklarından dolayı o hacca gidenler var ya, hepsine bir yer kurban kesmesi lazımdır. O kurban da gene o bölgede kesilecek. Sipariş etmeleri lazım. Tekrar ya Rabbi biz yanlıştık. Biz nefsimize uymuş geçmişik diye de dua etmeleri lazımdır. Hac diyoruz ama hacı yerli yerinde yapabilir miyiz? Bunu alimlere sorun, bilenlere sorun. Artık ne diyelim? Allah bizi hakiki İslam'ı gösteren yoldan ayırmasın. Evet muhterem Müslümanlar, bu gece mübarek gecedir. Güzel Muhammed Mustafa'mızın dünyaya kadem bastığı bir gecedir. Olaydık, onun ayakları altında toz olaydık. O gönlümüzden elhamdülillah ki Rabbimiz gönlümüzden çıkartmıyor onun sevgisini, muhabbetini. Onun hayalini çıkartmıyor. Nasıl bir zatmış ki Muhammed Aleyhisselam'ın sevgisi? Kimin sormuş olsan Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerekten salavat getirirler. Ama nasıl bir zattır bu zat? Öyleyse buna uyacaksın. O sana ne sünnet dediyse bunu kabul edeceksin. Yoksa ben Muhammed Aleyhisselam'a inandım, son peygamberdir diye söylemek kifayet etmez. İlk önce ona uyman lazım. Onun güzel sünnetlerini yerine getirmen lazım. İbadet yaparken Ciddi bir ibadet sevgiyle yapman lazım. Allah bizi mübarek yoldan ayırmasın. Şu kardeşlerimize daima Allah sevgisi, Muhammed sevgisi, Zikrullah sevgisi ihsan eylesin. Buyurun hulusi kalbiyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Tekrar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Bir beraberce birden. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Ya Rabbi sen biliyorsun. Biz senin varlığını, birliğini bilmedik. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederek, Muhammed Aleyhisselam'ın onun kulu ve elçisi oldığına şehadet ederek. Ya Rabbi melekler de duymuşlar. Ya Rabbi biz de şu cemaat de birbirine şahittir. Son nefesimizde Ya Rabbi bu tevhidi cümlemize de nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Tekrar bugün eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü. Ya Rabbi dilimizi bundan ayırma. Sevgini ve sevdiğin Muhammed'in sevgisini kalbimizden çıkarma. Bize öyle bir yol nasip eyle ki gitmiş olduğumuz yol o Muhammed Mustafa'nın çizmiş olduğu yoldan eylesin. Onun dışına çıkanlardan değil ya Rabbi. İşte cemaat-i Müslümin ne kadar konuşmuş olsak zerre miktarı bir şey konuşamıyoruz. Herhalde tevfik ve hidayet Allah'tandır. Şimdi arkadaşlarımız bile söyleyecekler. Onun için dersimize biz şey diyelim, noktalayalım burada. O kardeşlerimize bırakalım.